Kalp damar hastalıklarından korunmada ve tedavide sağlıklı yaşam tarzını 4 temel başlık altında toplayabiliriz. Bunlar beslenme, hareket, uyku ve kronik stres yönetimidir. Kişiye göre değişkenlikler gösteren konu olmakla beraber kabaca rafinere edilmiş basit karbonhidratlardan yani şekerden ve trans yağlardan arınmış sağlıklı yağ, protein, lif, vitamin, mineral, probiyotik ve fitobesinlerden miktar ve çeşit olarak yeterli bir beslenme uygun olacaktır. Damar sağlığı için özellikle koruyucu omega 3'ün omega 6'ya oranı 1/4'ten daha az olmayacak şekilde omega 3 içeriği zengin yağ oranına sahip gıdaları seçmeliyiz. Örnek olarak ağır metal yoğunluğu düşük küçük deniz balıkları, çiftlik olmayan gezen köy tavuğu yumurtası, ceviz, chia, keten tohumu ve yeşillikler sayılabilir. Damar sertleşmesinin ana etkeni kolesterol taşıyan küçük LDL partiküllerinin özellikle de kandaki şeker ile oksidatif strese yani bozulmaya maruz kalarak damar cidarına girmesidir. Kronik yangı zemininde damar sertliği özellikle kalp, beyin, böbrek ve göz damarlarında oluşmaktadır. Bu bozulmaya uğrayan partiküllerin bozulmasını önlemek için yeterli antioksidan alımı gerekmektedir. Antioksidan olarak bilinen vitaminler A, C, E ve D vitaminleridir. Bitkilerde bulunan flavonoidler de güçlü antioksidanlar grubundandır. Hareketsiz kalmak bedenin hiç sevmediklerindendir. Hareket halinden oturur pozisyona geçtikten 1-2 dakika sonra metabolizma %50 yavaşlar, 10 dakika sonra ise %80-90 yavaşlar. Araştırmalar gün içi hareketli toplumların hareketsiz toplumlara göre daha sağlıklı ve uzun yaşadığını göstermektedir. Beden düzenli ritmik hareketi sever. Haftada 5-6 gün 20 dakikadan daha az olmayacak şekilde 30-40 dakika civarı hızlı tempo yürüyüş yapılmalı ya da hafif tempo koşulmalı. Kalp damar hastaları doktoruna danışarak spor başlama zaman ve derecesini öğrenmeliler. Uykusuzluk ya da kaliteli uyuyamama sonrası beden büyük bir strese girmektedir. Son zamanlarda uyku apnesi, düzensiz uyku gibi problemlerin de kalp damar hastalıkları için risk faktörü olduğu ortaya çıkmıştır. Uykunun en verimli dönemi gece 23-03 arasıdır. Bu saatler arasında uykuda olunuz. En az 7-8 saat uyku önerilmektedir. Bu yöntemler genelde kendi özümüzde merkezlenme teknikleri ya da merkezlenmemize engel olanlardan arınma yöntemleridir. Tıbbın en eski büyüklerinden Hipokrat'ın bir sözü. Sıkılıyor musunuz? Nefesinize odaklanarak doğa yürüyüşü yapın. Sıkıntınız hala geçmedi mi? Bir yürüyüş daha yapın. Doğaya kendinizi teslim etmeniz en güçlü antistres yöntemlerdendir. Bunun yanı sıra kronik stres bağımlılığının sonucu gelişen otomatik negatif düşüncelerden arınma teknikleri, nefes çalışmaları ve diğer merkezlenme teknikleri stres yönetiminde kullanılabilir. Sağlığınızı koruyun, sağlıcakla kalınız.